Hayatımla oynadınız. Şimdi ben oynayacağım. Sizinle hayatımın oyununu oynayacağım. Beni hayal kırıklığına uğratan herkesin hayallerini tek tek ellerimle kıracağım. Büyük oynayacağım. Hepinizden büyük oynayacağım.
O benim karım! O benim nikahlı karım!
Kerem Bey. Misafiriniz geldi. Salona aldım efendim.
Kerem Bey bana hala dönmedi. Beyaz Alanım inisiyatif kullanmayı reddediyor. Dolayısıyla arkadaşlar Kerem Bey ne istediğini söyleyene kadar beklemedeyiz. Siz biraz devam edin. Benim kısa bir işim var.
O herifin benim karıma evlenme teklif ettiğini biliyorsun değil mi?
Yiğit, ben gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demeyeceksin zaten, yapacaksın. Nur'u bu işten çekeceksin.
Adresinizi Fırat'tan aldım. Böyle çat kapı pek şık olmadı, farkındayım.
Doğrusu beklemiyordum. Beni şaşırttınız.
Ay çok affedersiniz ya. Böyle ister istemez gözüm takılıyor. Kötü görünüyor gerçekten.
Küçük bir kaza.
Küçük bir kaza. Bu görünmez bir kaza mı? Yoksa göstere göstere gelen cinsten mi?
İclal Hanım, ben size kabalık yapmak istemem ama sormak zorundayım. Neden buradasınız?
Ben aslında tam da yüzünüzdeki bu morluk yüzünden buradayım. Şaşırttım sizi galiba. Evet, ben yüzünüzdeki bu izin kocamın... Pardon, alışkanlık işte. İnsan onca yıldan sonra kelimeleri kolay değiştiremiyor. Bu küçük kazanızın eski kocamın eseri olduğunu biliyorum.
Siz biliyorsunuz.
Yani sizden daha uzun süredir değil.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sanırım tekrar sormak zorundayım. Neden buradasınız?
Sizinle dertleşmeye geldiğimi düşünmüyorsunuz sanırım.
İnanın bana, ben bir süredir hiçbir şey düşünemiyorum.
Sorun değil. Hiç sorun değil. Ben ikimiz için de düşünüyorum.
Bu ziyaretin nereye varacağını çok merak etmeye başladım doğrusu.
Kerem Bey, eğer siz de en az benim kadar ne istediğinizi biliyorsanız ve bu istediğiniz şeyden vazgeçemiyorsanız, bu ziyaret çok güçlü bir işbirliğine varacak.
O herifi benim karımın başına sen musallat ettin.
Yiğit, sesine de sözlerine de dikkat et. Çiftliğinde değiliz. Burası benim iş yerim.
Ulan iş yerini başını yıkmamı istemiyorsan o herifi karımdan uzak tutacaksın.
Biraz daha bağırırsan bütün ajans Kerem Sancaktar'ın İclal'e asıldığını sanacak.
Bana bak lan, benim şakam falan yok, anlıyor musun? Benim karım konusunda şakam yok.
Karın, karın, karın. Ben karına söyleyeceğimi söyledim. Elimden geleni yapıp adamı ondan...
Başlarım elinden gelene. Bu işi bitireceksin, anlıyor musun? Bu iş bitecek.
Yiğit, bak ben sana insan gibi söylüyorum. Ben karınla konuştum. Ona dedim ki kocan tazminatını öder, çeker gidersin.
Sonra da ekmeğinden olacak reklamcılarla ona duygu sömürüsü yap.
Peki sen ne yaptın? Herkese ekmeğini veririm dedin ama o bunu umursamadı bile. Şimdi git karının yakasına yapış. Benim yakama değil.
Of ya. Of Yiğit.
Ben karına çıkabileceği bütün kapıları açtım. Sen de açmışsın. Ama o bu kapıdan çıkmak istemiyor. Şimdi bana burada asarım keserim yapacağına git karına sözünü dinlet.
Bütün bunları sen başlattın. Ve ben unutmayacağım.
Yiğit. Yiğit. Yiğit.
Ne var?
Lütfen içeride olay çıkarmadığını söyle.
Ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Nasıl sakinleştireceğim ben seni ya? Nasıl?
Niye bağırdı ki Yiğit Kozan? Nur, ne oldu biliyor musun? Yiğit Kozan buradaydı, haberin var mı?
Yo, haberim yok. Ne oldu? Anlatsanıza.
Adam acayip sinirliydi, bağırdı, çağırdı gitti.
Vallahi Fırat Bey parçalayacaktı neredeyse.
Ya,
Acayip kavga oldu yukarıda.
gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Fırat Bey yukarıda mı? Ben bir gidip bakayım.